Kadıköy ilçe merkezi acil kodlu anons. Yakındaki tüm birimlerin dikkatine. Silahlı soygun ve yaralama. Adres Hürcan Sokak. Müsait durumdaki ekiplerin hızla intikali bekleniyor.
Bize diyor.
Yetişir miyiz abi?
Her türlü yetişiriz.
Şahıs en az iki kişiyi rehin almış durumda. Tekrar ediyorum. Hürcan Sokak'ta silahlı soygun ve yaralama. Tüm ekiplerin dikkatine.
Yanıtlıyorum.
Yanıtla yanıtla. 10 dakikaya adresteyiz.
45-42 merkez.
Yiğit! Yiğit! Bak ben komiser Ali. Beni dinle. Bırak şu insanları, teslim ol.
Abi mahalleliyle konuştum. Herif buraların delisiymiş. Bir de ağır müptezelmiş. Laf dinlemez diyorlar. Nasıl ikna edeceğiz?
Bilmiyorum koca, deneyeceğiz işte. Yiğit! Bana bak! Kime diyorum? Hop hop! Şşt, cevap ver!
Bağırıp durma! Kimseyi bırakmam!
Adam ölüyor be! Senin Allah belanı versin!
Kes sesini!
Yiğit bana bak oğlum. Bak aptal olma, teslim ol. Müebbet yiyeceksin oğlum, bak kendine acı.
Nedir hikaye Cemal? Ne oluyor?
Elinde bıçak dükkana dalmış. Bir kişiyi yaralamış. Dükkanı işleten kadını rehin almış. Herif inatçı. Ne teslim oluyor ne rehineleri bırakmaya yanaşıyor.
Derdi neymiş ki?
Derdi para olmalı. Harman kalmış herhalde.
Yani soygun diye başladı. İş büyüyünce sıkıştı kaldı. Yalnız yerdekinin durumu iyi görünmüyor. Çok kan kaybetmiş olmalı.
Ambulans da geldi. Ya en azından yaralıyı çıkaralım dışarı.
Bir de ben ikna etmeyi deneyeceğim.
Olur.
Hadi bakalım birader.
Yiğit!
Sizi bitireceğim demiştim. İnanmamıştınız.
Sen var ya, elindeki bıçağa dua et.
Kapa çeneni.
Oğlum buraya bak.
Ne var ne? Teslim olmayacağım. Bu karıyı da bırakmayacağım. Öldüreceğim bu kadını. Yaklaşmayın.
Bari şu yerde yatanı bize ver.
Niye?
Ölecek de ondan. Bırak hastaneye götürelim.
Hiçbir yere gidemez. Hak etti o.
Neyi hak etti? Alt tarafı bir garson. Ekmeğinin peşinde bir adam bu.
Siz onu tanımıyorsunuz. Hiçbir şeyden haberiniz yok.
Müdahale etmek zorundayım. İçeri giriyorum. Bak, silahımı bırakıyorum. Silahsızım, yanına geliyorum.
Dikkatli ol.
Sakin. Sakin. Yanına geliyorum, sakin.
Al adamı çık.
Sakin, sakin. Sakin. Yanına geliyorum, sakin.
Sen ne yapacaksın?
Sana ne?
Oğlum müsaade et konuşalım. Bağımlıymışsın, doğru mu?
Doğru, bağımlıyım. Ama niye böyle oldum? Bir sor.
Yanlış yapıyorsun. 3 kuruş para için yakma kendini.
Ne parası be? Ne parası? İntikam için buradayım ben. İntikam! Git!
Tamam.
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 Kalk kalk kalk.
Kalk.
Beni bunlar mahvetti. Bırakın!
Yürü oğlum, yürü yürü. Çık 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 çık.
Bırakın beni!
Yaralı arkadaşınızı ambulansla hastaneye gönderdik. İsterseniz sizin için de bir şeyler yapabiliriz.
Yok yok, gerek yok. İyiyim ben. Gidebilir miyim artık?
Önce ifadenizi almamız gerekecek. Büyük badire atlattınız. Şimdi biraz dinlenin en iyisi.
Ben size bir su getireyim, tamam?
Komiserim bunları bulduk.
Hamburgercide ne işi var bu hapların ya? Ezgi koş!
Dur, dur kaçma!
Al al al!
Tamam oldu. Ambulanstaki yaralının üstünde hap poşetleri bulunmuş.
Ne oluyor? Abi dur.
Şş, bana bak. Niye bastın lan dükkanı?
İntikam için.
Neyin intikamı?
O karı var ya Meliha. Yanındaki Özkan Alçağı. Onlar o dükkanda hap satıyorlar. Beni uyuşturucuya onlar alıştırdı. Hayatımı kararttılar. Elim iş tutmaz oldu. Ailem yüzüme bile bakmıyor. Ben sefil oldum. Onlar zengin oldular. Garibanlara hap sata sata zengin oldular.
Dur!
Uzak dur yoksa deşerim.
Bırak onu. Teslim ol, kaçamazsın.
Bırak peşimi. Bak yazık olur senin o güzelliğine.
Hiçbir yere kaçamazsın, direnme.
O zaman sen kaşındın.
Ezgi ne yapıyorsun?
Yakaladım.
Omzumu çıkarttı.
Omzunu çıkartmışsın kadının.
Bana bıçak çekti. Kendimi savundum.
Evet, bayağı iyi savunmuşsun. Yani bravo.
Yürü.